Mantomuzun üst yakasını hazırlayacağız. Üst yaka parçamız bunlar. Bu da alt yaka parçamız. Önce alt yaka ve üst yakamızı bir birleştirelim. Şu şekilde hemen makinesini çekeceğiz. Evet. İki yaka parçamız da hazır şimdi. Evet. Tam şunu orta kısımlarını denk getirelim, kayma olmasın. Şöyle dikiyoruz. Şu kısımlar boş kalacak. Evet, yakamızın üst dikişini makinesini çektik. Gönderdik. Yakası hazır takılmaya. Şimdi klapalarımızı telaladık. Şöyle sağlı sollu. Pervazımızı da taktık. Evet. Şimdi yakamızı uyguluyoruz. Ortamıza denk getirdik. Köşe kısmımız şu kısma gelecek kadar şöyle şöyle olacak. Şöyle dikiyoruz. Şöyle geliyoruz. Devam ediyoruz. Buraya kadar. Şuraya kadar dikme işlemi devam ediyor. Yakamızı bedene birleştirdik. Telimizi aldık. Telimizi alırken özellikle şu yaka bitim noktalarımızın eşit olmasına dikkat edelim. Görüntümüz dıştan böyle. Gayet de muntazam görünüyor. Göstereceğiz. Klapalarımızı hazırlamıştık. Pervazımızı birleştirdik. Şimdi böyle çevirelim. Yüz yüze kapatıyoruz klapamızı. Hemen köşeden iğneleyip pervazımızın ortasıyla yakamızın ortasını da denk getirelim. Evet. Pervazımızın bitiş yeri klapamızı tam omuza denk geliyor. Bu detayları kaçırmayalım. Bak şöyle bakın köşe kısmı. Klapamız tam yakamızın şeklinde yerine oturtacağız.
Yakamızı klapayla bedenin arasına aldık. Şöyle geldik. Aynı işlemi burada devam ediyoruz. Omuzumuz, klapamızın tam köşe noktası. Evet, şu kısım ve boydan boya aşağı kadar makine dikişimizi yapıyoruz. Yakamızı da içine alarak klapamızı birleştiriyoruz. Klapamızı içinden tutturduk. Yakamızı içine aldık. Yakayla işimizi tamamlamış olduk. Klapayı devam ettik aşağıya kadar. Şu tarafı da. Evet. Görüntümüz. Böyle gayet de güzel, düzgün.